Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Toy Show'dan aldığımız oyuncakları göstereceğiz. Fazla yok ama poşetimiz büyük. Bu da benim kardeşim. Kardeşimle yapacağım. Kardeşimi unutmayalım.
Şimdi ah, bu benim. Sana bye bye. Bu benim, bu benim ablam.
Şimdi Toy Shop'tan aldığımız oyuncakları göstereceğiz size.
Opa.
Bu, bu elime bu geldi. Bu neymiş? Bir şey yazmıyor üstünde. Açıyoruz hemen böyle. Kıyafetler çıktı. Şöyle. Bir tane bar, Barbie bebek çıktı.
Tren çıktı.
Şöyle göster.
Bir de şunu da aman.
Şöyle.
Bir de, bir de şu çıktı.
Şöyle gösterelim. Böyle bir şey çıktı bu Barbie bebek.
Bir de şu çıktı.
Şöyle.
Şuradan şuradan şu çıktı.
Bu çıktı.
Bu değil. Bu böyle.
Kıyafeti çıkıyor galiba. Evet çıkıyor. Böyle göstereyim.
Bu da bu, bu da böyle. Lan lan lan.
Böyle.
Şimdi bunu
Üstünü çıkartmak için kafasını çıkartmamız lazım galiba. Anlamadım ben.
taktık.
Ama şimdi size şey yapamam.
Bak.
Şimdi bana böyle uzun şey yapamam.
Öyle.
Şimdi bunları anlatalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle hemen
Bu değil. Bu bunun altı.
gelmişiz biz bu. Şöyle şunu şuradaki bir tane şurada bir tane delikler var. Şurada gördüğünüz gibi şurada. Bakın şurada tam da. Gördüğünüz gibi bir delikler var. O deliklere şuraları sokuyorsunuz. Böyle. Siz oralara taktığınızda şöyle ay takamadım.
Bir de şu var. Ama ablam bunu oynatmıyor.
Şöyle şöyle göstereyim.
Çünkü anne ablam daha güçlü.
<coughs> Şöyle. Devam ediyoruz aynı o şekil şöyle.
Bu da tren. Çok güzel tren.
Böyle.
Çuf çuf çuf.
Bundan istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Çuf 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 çuf. Çuf.
Bu da Barbie'nin kıyafeti, istediğiniz zaman böyle üstünü çıkartabilirsiniz.
Çuf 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 çuf.
Hmm. Şimdi şunu şöyle takmayı deneyeceğim. Yunus yapma. Şöyle.
Şimdi şurada bir
Yanlış takmışım arkadaşlar. Bu en sonu galiba.
Gel. Da da da.
Böyle. Ay takamadım.
Bu yağ da olacak. Bu yağ da olacak. Değil mi?
Evet arkadaşlar, size böyle anlatayım. Şimdi bunun heyecanından sizi unutmaya başladım. Özür dilerim. Şöyle takıyorum. Hem de şarkı söylüyordum. Sizi unutmuşum. Özür dilerim. Şöyle takıyoruz. Eğer ters takıyoruz. Sonra şunu şöyle döndürüyoruz.
Şimdi şimdi de.
<coughs> Böyle. Şöyle göstereyim ben size.
Şimdi cuk cuk cuk. Cuk cuk.
Arkadaşlar.
Cuk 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 cuk.
Arkadaşlar deminki şöyle birazcık şey yapacağız. beş dakika bek. Bir dakika gösteriyorum gösteriyorum. Ben bunları şey yapınca oynayacağız. Şöyle. Bunu da böyle arkasına taktığımız şeylerden. Şimdi bunu böyle kenara çekiyoruz. Böyle kenara çekiyoruz. İsteyen oyna artık oyna. <coughs> Ama yıkma. Şöyle tekrar gösteriyorum ben size şöyle.
Cuk cuk cuk. Da na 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 na.
Uzaktan gösteriyorum boyu.
Cuk cuk.
Böyle. Şey paketi yoktu. Aynı size demin şu gösterdiğim tren takımıyla şu tren, tren takımından çıkmış bir Barbie. Galiba bu tren e, tren e, bar, bu Barbie şeye gidecek. Antalya'ya gideceği için trene binecek. Ama tren küçük, Barbie büyük.
Bak bak Aytanlar bak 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 bak.
Şöyle. Şu da burada da birden karpuz çıktı.
Abla bak abla bak abla bak.
Ama bu bildiğiniz gerçek karpuzlardan, oyuncak karpuzlardan değil.
Abla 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 Aytanlar ay ay Erenler Erenler bizim taklidimizi yapmış.
Evet böyle. Böylece bir karpuzumuz oldu. Annem söyleyeceğim bunu kesin alacak. <laughs> Şaka yaptım tabii, gerçek şeylerden değil. Bu da böyle oyuncak bir karpuz. Yani çok böyle ben bununla böyle gerçekçi gibi görünüyor ama oyuncak. Bu bu manava gidecek. Böyle şey yapacak. Antalya'da şey karpuz yiyecek galiba. Böyle. Ay. Şöyle göstereyim ben size hemen.
Toto.
Sayını. Böyle ay Barbie yakalayamıyoruz.
Böyle göstereyim. Böyle yapınca Barbie'nin suratı görünüyor. Şey, böyle. Arkadaşlar şimdi <coughs> başka oyuncaklara geçelim. Bakayım. Çok az var demiştim. Belki az. Bunlar bunlar da bunlar gördüğünüz gibi son şeylerim, oyuncaklarım.
Anlatayım.
Böyle Barbie burada böyle oturup böyle oturup treni bekleye, bekleyebilir ya da böyle oturup bekleyebilir. Ben yukarıda oturmasını istedim. Neden? Çünkü şuradaki direkler şuralar şey Barbie'yi düşür, düşürebilir. Onun için ben böyle ben diğer oyun, oyuncak diğer oyuncaklarımdan çıkan Barbie bebekleri kullanıp buraya oturtturmayı istiyorum. Onun için görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar desene.
Bi bi bi. Bi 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 bi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bi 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 bi.
Tekrardan görüşürüz.
Bi bi.
Görüşürüz.
Bi.